Survivor adasında tansiyon hiç olmadığı kadar yükseldi. Konsey öncesinde Sevgi, Tuğba ve Pınar arasında ipler koptu. Sevgi'nin, Tuğba için inşallah kaybeder şeklinde konuşması büyük bir krizin fitilini ateşledi. Tuğba'nın oyunu kaybetmesiyle birlikte gerilim doruk noktasına ulaştı ve Pınar'ın da olaya dahil olmasıyla adeta kıyamet koptu. Adada sözler havada uçuşurken, olay su savaşına dönüştü. Mataralar fırlatıldı. Taraflar birbirine sert sözlerle yüklendi. Konseyde Acun Ilıcalı durumu yatıştırmaya çalışsa da, Pınar'ın sözleri geceye damga vurdu. Sevgi'ye ailesi üzerinden yüklenen Pınar, ailesi bile ona mesaj atmıyor, fotoğraf bile göndermiyor. Çünkü o yokken daha huzurlular, diyerek ortamı iyice gerdi. Bu sözler karşısında Sevgi gözyaşlarını tutamadı ve sinir krizi geçirerek konseyden ayrılmak zorunda kaldı. Olay bununla da bitmedi. Takım arkadaşları da Pınar'a tepki gösterirken, Dilşah ile de sert bir tartışmaya girdi. Ancak Pınar geri adım atmak yerine gerilimi daha da tırmandırdı. Sevgi, sakinleştikten sonra annesinin kısa süre önce kalp krizi geçirdiğini ve onun için çok endişelendiğini açıkladı. İletişim ödülünü kazandığında ailesinden hiçbir haber alamaması da bu şüphesini güçlendirdi. Ancak Pınar geri adım atmadı. Sevgi'nin yaşadığı zor süreci öğrendiğinde bile, annesi için geçmiş olsun ama bu onun suçlarını affedeceğim anlamına gelmez, diyerek ortamı tekrar alevlendirdi. Hatta Sevgi'ye sert bir şekilde yüklenerek, bana bulaşmasın, annesinin benim yüzümden üzülmesini istemem, diyerek tehditvari bir açıklama yaptı. Bu olaylar sonrası adada büyük bir bölünme yaşandı. Hem Sevgi hem de Pınar, ilerleyen günlerde yeni krizlerin merkezinde olacak gibi görünüyor. Yaşananlar Acun Ilıcalı'yı da derinden etkiledi ve Sevgi'ye annesiyle özel olarak iletişime geçme izni verdi. Survivor'da bundan sonra neler olacak? Olaylar nasıl sonuçlanacak? En sıcak gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.